Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni kanalımızın, yeni maça tepki kanalımızın ilk videosu Fenerbahçe'miz Dinamo Kiev karşısında UEFA Şampiyonlar Ligi ön eleme ikinci maçında karşı karşıya geliyor. İnşallah şöyle bir iki sıfır üç sıfır rahat yeneriz diye düşünüyorum ben. Siz de skorlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bu ma- e, bu videomuza bir sponsorumuz var. Hemen onlardan bahsedeyim. Onlar da yeni sayfa Instagram'da. E, neymiş adları? Fener'in Sevdam. Evet arkadaşlar, e, onları da hani onları da Instagram'da takip ederseniz iyi olur. İyi olur. E, Instagram hesaplarını da bu arada aşağılarda bir yerde ben açıklamalara koyacağım. O zaman ne yapıyoruz? Maça tepki video, maça tepkimize geçiyoruz.
Gibi isimler yedek kulübesinde
Evet, maç başlayacak arkadaşlar, az kaldı. Bu arada yeni çubuklu formamızla çıkmışız. Çıktık daha doğrusu sahaya. Bakalım. Dinamo Kiev'de yeni sezon formasıyla sahada. İnşallah galip geleceğiz bu maçtan. Bu arada. Bu arada arkadaşlar, e, böyle videolarımızın devamını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de zili ve bildirimleri açarsanız gayet iyi olur.
Az önce de söylediğim gibi
Bu arada vay, ilk, bu arada ilk on biri koymuşumdur. Ben şuralarda bir yerdeki takımda gözüküyordur.
tekrar koşuyor.
Helal ismi, hadi Osayi. Dakika bir gol bir. Kes ya.
İlk saniyeler uzak bölgeye açıldı.
Güzel güzel güzel. Ross. Diego Rossi. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu gördüğünüz gibi sıfır sıfır.
Turu ilk mücadelesinde Lodz kentinde Temsilcimiz
Şurada bir yerde görüyordu, yazıyordur zaten skoru.
ilk yarı skoru sıfır sıfır.
İlk yarı Fenerbahçe'nin bir üç dört tane pozisyonu var. Gol kaçırdığı gol olarak. Başka öyle bir önemli bir şey olmadı ilk yarıda. O zaman ne diyoruz? İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Polonya'da maç bitti.
Evet arkadaşlar, maçın sonuna geldik.
Eleme turuna yükselecek takım önümüzdeki
İlk maç maalesef sıfır sıfır istediğimiz bir sonuç değil.
mücadelenin ardından belirlenecek. Dileriz Fenerbahçe.
Şimdi, heh, tamam. Fenerbahçe'miz maçın bir seksen dakikası, seksen beş dakikası bayağı üstün oynadı. Hani iyi oynadı diyebiliriz ama şans yanımızda değildi. Gol atamadık maalesef. İşi, daha doğrusu turu Kadıköy'e bıraktık. İnşallah Kadıköy'de alacağız. O zaman ne diyoruz? Şunu diyoruz tabii ki de. Bu videomuzun bir sponsoru var arkadaşlar. Bu üçüncü hatırlatmam. Ee, kendilerinin Instagram sayfası var. Fener'in Sevdam.
Ee, onların Instagram hesabının linkini açıklamalara bıraktım. Onları takip etmeyi sakın unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.